Hepinize merhaba arkadaşlar. Gelen sorular arasında en çok sorulan soru olarak Binance'da kaldıraçlı işlemler ya da işte vadeli işlemler nasıl yapılır şeklindeydi. Ben de bunun hakkında kısa bir video çekmek istedim sizlere. Şimdi yani ben burada bir işleme girdim. Kava diye bir tane coin'le. İstiyorsanız burada Kava'yı açalım. Şurada zaten direkt kayıtlarda var. Bu arada bu sefer ben şey hesabıma geçtim arkadaşlar. Pro hesabıma geçtim TradingView'de. Oradan işlem yapıyorum. Şimdi size bir gösterim olsun diye hani bir deneme amaçlı giriş yaptım küçük bir miktarla. Bakın şurada al vermişti 15 dakikalıkta. Şimdi bu al sinyalini değerlendirmeye çalıştım. Tabii nerede girmişiz? 6.99'da girmişiz. O ne zaman al vermiş? 6.96'da. Olur arkadaşlar o kadar. Şimdi trendçiyle işleme girdim. 15 dakikalığı açalım. Şimdi bazı arkadaşlar 15 dakikalıkta sinyallerin gidip geldiğini, işte değiştiğini söylüyorlar. Fakat şimdi onlara da önerim şu. Sürekli soruyorlar aynı şeyi. Bu ekranı açtığınızda arkadaşlar 15 dakikalığı açtığınızda hiç kapatmayın. Kapatıp açtığınızda o farklı değerlerle, yani bundan önceki 2-3 tane barın değerini alıp hesapladığı için işte siz tekrar açtığınızda bundan önceki 200 barın ortalaması değişiyor. Değiştiği için al-sat sinyallerin yeri değişiyor. Şimdi onunla ilgili bir çalışma yapamadım. Yani olmadı yeni bir indikatör yazarım. Daha sağlıklı çalışabilir. Denemeler üstündeyim. Çünkü arkadaşlar hemen sağlıklı şekilde çalıştığına yani emin olamıyorum. Biraz denemeler yapmam lazım. Biraz al-sat yapmam lazım küçük küçük miktarlarla. Yani al-sat yaptıkça sağlıklı veriye ulaşabiliyorum. Şimdi 15 dakikalıkta size tavsiyem şu. Açın 15 dakikalığı. Bakın trendçiyi kapattım. 15 dakikalık indikatörü açın. Bu ekranda sabit kalın. Yani şimdi bu ekranı kapatıp açıp yaptığınızda buradaki al sinyali şuraya gelmiş olabilir ya da şuraya düşmüş olabilir. Neden? Çünkü bir önceki 200 barın ortalamasıyla işlem yapıyor. O yüzden açıp kapamayın. Açtınız, bu ekran burada böyle sabit kalsın. Nerede al vermiş? 6.79. Trendçi nerede al vermiş? Şimdi bunu kapatalım. Bunu açalım. 6.96. Biz nerede giriş yapmışız? Ben şimdi giriş yaptım. 6.99. Şimdi nerede satacağız? Esas önemli soru bu. Şimdi bu satış için de bu bizim 1 saatlik kripto indikatörü vardı. Diğer videolara gidip bakarsanız orada görürsünüz arkadaşlar. Şimdi 1 saatlik kriptoyu açıyorum. Bakın altta al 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 allar çoğaldı. Tabii öyle oldu mu biraz daha zoomluyoruz. Yakınlaştık. Şimdi bunun sat verdiği barda, yani bu 1 saatlik kripto sinyalinin sat verdiği barda satabilirsiniz. Bu birinci şey. İkinci şey, trendçi indikatörü bakın aşağıda yeşil.
Yeşili gördük. Nerede satabiliriz? Şöyle yapayım. İşte şurada yeşili gördük. Kırmızıyı gördüğümüzde satabiliriz. Bu bazen geç kalıyor olabilir arkadaşlar. Yani trendçi indikatörü çok kısa vadede çok sağlıklı çalışmayabilir. Ama trendi gösterdiği için bize ilk giriş anında çok destek verir. Benim önerim 15 dakikalığı açın. Şöyle göstereyim. 15 dakikalığı açın. Burada size karınızı gösterir. Yani long'a oynadıysanız burada karınızı görürsünüz. İşte bu kar bize yetiyorsa ki biz burada kaldıraçlı işlem yaptık arkadaşlar. Kaldıraçımız kaç? 14. Bununla ilgili daha detaylı bilgi vereceğim size. Şu an herkes işte hocam alıyoruz satıyoruz fakat bazılarımız kar ediyor bazılarımız edemiyor. Ya bu benim stratejim böyle. Yani alım satımı nasıl yapıyorum? Yani canlı canlı şu an yapıyorum. Bu trendçiyi çok kullanıyorum arkadaşlar. Yani trendçi indikatörü benim çok işime yarıyor. O dedi girdim. Şu an ne kadar kazanmışım? %12 kar. İşte bunun alım satım komisyonları biraz yüksek oluyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili detaylı çekeceğim söylediğim gibi videoyu. İşte burada bir yüzdemiz var. Yani 10 kaldıraçta şuradaki değer yaklaşık 1,5 dolarlık bir alım satım komisyonu kesiyor bizden. Tabi girdiğimiz miktarlar küçük olduğu için yani %1,5, %2 her al satta komisyon kesiyor. 10 kaldıraçta. Ben 14'te girdim. Yani %2, 2,5 yaklaşık bizden şey kesecek. Komisyon kesecek. İşte buradan %2,5 düşürürsem %15, %16 kar. Oradan %5 düşürelim hadi. %10 karla ben bunu sonlandırabilirim. Tabii çok küçük miktarlarla oynuyorum şu an arkadaşlar. Hani sırf siz göresiniz diye. Bir de denemeler yapıyorum. Hani indikatörlerimiz nasıl daha sağlıklı çalışıyor. Çünkü ben aslında bunları da çok kullanmıyordum. Esas benim kendi kullandığım 8-10 tane indikatör var ama aynı anda kullanılamadığı için ücretsiz TradingView servislerinde ben herkesin kullanabileceği şekle getirmeye çalışıyorum. Onun üstünde çalışıyorum arkadaşlar. Hani herkes faydalansın, herkes kâr etsin. Burada şimdi 1 saatlik kriptoyu açtım. Sat verdiği an satabilirim. Genelde böyle yapıyorum. Yani sat verdiği an satıyorum. Hatta ben 15 dakikalıklara çok giriş yapmıyordum. Gelen yoğun istek üzerine hani 15 dakikalık giriş yaptım. Çünkü çok vakit bulamıyorum. 15 dakikalık işlemler yapabilmek için baya baya hani bu işi kendinize adamış olmanız gerekiyor. Yani benim favorim 1 saatlik. Şu iki indikatörü daha çok sık kullanıyorum. Bir de dipçiyi de işte şu yeşil alanda gördüğümde şurada giriş yapıp işte satını bekliyorum normalde. Ama bugün çok işlem yapamadım piyasada. Bir deneme amaçlı burayı açtım. Şimdi saatlikte burada alsaydık çok daha sağlıklı çalışıyorduk. Tabi bunun için Bakın şurada %6'lık, %7'lik bir kar marjı var. Bu saatlik indikatör, yani bir saatlik kripto indikatörü için alarm eklemeyi göstermiştim bir önceki videomda arkadaşlar. Hani onu kurup işlem yaparsanız hani şuradaki trendleri yakalama ihtimali daha yüksek olur. Tabii hani burada ben işleme girmezdim bu arada. Tekrar tekrar hatırlatayım. Nerede giriyordum? Yeşil. Yani şu yeşilliği görmem lazım. Trendçinin bana destek verdiğini görmem lazım. Yani şurada işleme girerim ben arkadaşlar. Şuralarda. Bunun kapanışında hatta. Kapanışı nereye denk geliyorsa. Kapanış 7.20'ye denk geliyormuş. 7.20 şuralarda denk gelmiş. Yani burada işleme girerdim. Yani %2, %3, %5 hani kaldıraçına bağlı. Bir kar benim için yeterli. Yani şurada ben burada çıkmazdım. Şuralarda falan çıkardım. Ha, bu gidebilir daha da. Gitsin. Ben çok önemsemiyorum. Yani siz de tabii yatırım stratejisi, yani herkes kendi yatırım stratejisini kendi çiziyor arkadaşlar. Bakın burada böyle çizgiler çizmişim. Aslında hani bu çizgileri de herkes çiziyor zaten piyasada. Bu çizginin altına zaten düştüğünde herkes bilir ki trend aşağı doğru. Ama burada bize daha öncesinde bakın trendçi indikatörü kızarmış şurası. Yani şu çizginin altına düşeceğini şurada söylemiş bize. Yani çok sağlıklı çalışıyor. Bu Kava indikatörü, Kava coin'i için de sanki şu an çok sağlam bir al geliyor arkadaşlar. Saatlik şöyle sanki yukarı doğru gidecek gibi hissediyorum. Şu an hissiyatla biraz iş yaptım ama zaten bu iş hissiyatla iş yapılıyor. Bakın burası yeşilde. Burada al vermiş. Yani trendçi de burada yeşile dönmek üzere. Belli çünkü şunun üstüne atmış. Şurada bir limitimiz var. Bu limitin üzerine atmış. Büyük ihtimal yukarı doğru yönelecek. Tabi yukarıdan çizmiş olduğum şu bir tane çizgi var görüyorsunuz. Trendi belirten. Yani buraya çıkıp şuradan aşağıda düşebilir. Buradan yukarıda gidebilir arkadaşlar. Yani yine kısa stoplarla biz nereden aldık? İşte 7.06'da aldık. Buraya stop koyabiliriz. Nereden koyuyoruz? Şuradan. İşte stop diyeceğiz. Kaça stop koyalım? İşte 6. Şuradan bakalım. 6.90'a stop koyabiliriz. Zaten o bize gösterecek ne kadar zarar edeceğimizi bu işlemde. Zaten çok küçük miktarlarla girdiğim için 6.90'a stopu koydum. Şuraya da karımı koyabilirim. Şimdi nereye gideceğine inanıyorum. Şuraya 7.25'e. 7.25'e de şöyle karımı yerleştirdim. 3 dolar burada kar etmişim. Yani buraya ulaşırsa, aşağı düşerse de 1 dolar zarar edeceğim. Bu şekilde İşlemimi oluşturdum. Yani Open Order'lar kısmında göründü. Şimdi bununla ilgili detaylı videoyu önümüzdeki hafta içinde çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. O çünkü biraz böyle PowerPoint slide falan olacak. Detaylı bir eğitim videosu gelecek. Kanalıma abone olup beğenileri de arttırırsak çok mutlu olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.